Herkese merhaba. Bugün teknoloji dünyasında oldukça ses getiren bir konuyu ele alacağız. Hacker. Peki hacker nedir ve hesapları nasıl çalıyorlar? Öncelikle hacker, çevrimiçi hesapları hedef alan bir siber suçlu grubudur. Ana hedefleri ne mi? Kişisel bilgilerinize yetkisiz erişim sağlayıp kendi çıkarları için kullanmak. Korkutucu geliyor, değil mi? Bu kişiler oldukça gelişmiş yöntemler kullanıyorlar. Genellikle oltalama saldırıları yapıyorlar. Bunlar, gerçek gibi görünen, ancak giriş bilgilerinizi vermeniz için sizi kandıran sahte e-postalar veya mesajlardır. Bankanızdan veya bir sosyal medya sitesinden gelmiş gibi görünen bir e-posta aldığınızı düşünün. Bağlantıya tıklıyorsunuz, bilgilerinizi giriyorsunuz ve bam! Hesabınızı ele geçirdiler. Başka bir yöntem ise kötü amaçlı yazılımlar kullanmak. Hiç şüpheli bir dosya veya uygulama indirdiniz mi? Eğer indirdiyseniz, farkında olmadan kullanıcı adlarınızı ve şifrelerinizi kaydeden bir kötü amaçlı yazılım yüklemiş olabilirsiniz. Bu sinsi ve oldukça etkili bir yöntem. Peki kendinizi nasıl koruyabilirsiniz? 1 numara, şüpheli herhangi bir e-postanın gönderenini her zaman iki kez kontrol edin. 2 numara, mümkün olan her yerde iki faktörlü kimlik doğrulamayı etkinleştirin. Ve 3 numara, en son tehditlere karşı korunmak için yazılımlarınızı güncel tutun. Evet, teknoloji meraklıları, hacker ve hesapları nasıl çaldıkları hakkında hızlı bir özet yaptık. Tetikte kalın, güvende kalın ve hesaplarınızı koruyun. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna basın ve daha fazla teknoloji bilgisi için abone olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.